Sayın Kömürcü. Parlamenter sistem bu şimdi çok önemli. Türkiye tarihinde en önemli referandumlardan biriydi ve benim kafamda en şaibeli referandumdu. %58,9'u seçmenin o referandumun tersine bir şey söylüyor. Başkanlık sistemini getiren referandumdan bahsediyorum. Seçmenin %31,6'sı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kalsın diyor. %59'a yakın 58,9'u parlamenter sisteme geri dönülmeli diyor. Şimdi bu çok önemli bir şey. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oyundan daha düşük bir seçmen Cumhurbaşkanlığı sistemi kalsın diyor Barış.
Erdoğan'ı desteklemesine rağmen yönetilme sorunundan farkında olan veya öyle olduğunu düşünen seçmenleri burada da etkisini görüyoruz bence.
Evet. Ne dersiniz Sayın Kömürcü, bununla bitirelim isterseniz.
Bu da her ay artan bir oran. Her ay üstüne koyarak gidiyor parlamenter sistem isteyenlerin oranı. Ve gerçekten oy tercihleriyle birlikte incelediğimizde de hem AKP'ye oy verme eğiliminde olan hem de MHP'ye oy verme eğiliminde olan seçmenlerin azımsanmayacak oranda parlamenter sisteme geri dönüşü savunduğunu görüyoruz. Ben bunu tabii şöyle yorumluyorum. Yani işte biraz önce bahsettiğimiz Türkiye'nin son bir yılı nasıl oldu sizce diye sorduğumuzda hani %75'i daha kötü oldu diyor ya, çok daha rahat bir şekilde. Burada da insanlar sorunun nerede olduğunu çok rahat bence tespit edebiliyorlar. Yani bütün bu sorunların giderek bir çığ haline gelmesiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişimiz arasında birebir bir bağlantı olduğunu seçmenlerin çok rahat görebildiğini, oy tercihlerini değiştirmekte zorlandıklarını, işte gönül bağıyla bağlı oldukları partiden ya da liderden vazgeçmekte sıkıntı çektiklerini ama ülkenin iyiliği için de parlamenter sisteme dönülmesini çok daha rahat ifade edebildiklerini görüyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgi için. Haziran ayı sonuçlarını da merakla bekliyoruz. Bir sorunuz var mı? Şirin, senin var mı? Bir Ekin bu konuyu burayı kapatırken.
Hayır, Derya Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Derya Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için Sayın Kömürcü.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok aydınlatıcıydı. Mayıs ayı sonuçları önemli kırılmalara işaret ediyordu. Biz de bunu paylaştık.